Aziz Sancar, bilimin izinde bir Türk. Aziz Sancar, 1946 yılında Mardin'in küçük bir ilçesi olan Savur'da dünyaya geldi. İlkokulu bir köy okulunda okudu. Ailesi okuma yazma bilmeyen ama eğitime önem veren insanlardı. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra bilim tutkusuyla ABD'ye giderek moleküler biyoloji alanında doktorasını yaptı. En büyük başarısı DNA'nın kendini nasıl onardığını keşfetmesiydi. Bu buluş kanser tedavileri başta olmak üzere tıpta büyük bir dönüm noktası oldu. 2015 yılında bu çalışması sayesinde Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Ancak o, ödülünü sadece bilim adına değil, Atatürk ve Türk milleti adına aldığını vurgulayarak gururumuz oldu. Aziz Sancar hala ABD'deki laboratuvarında çalışmalarına devam ediyor ve genç Türk bilim insanlarını desteklemeye büyük önem veriyor. O bir yandan bilim üretirken diğer yandan Türkiye'nin adını bilim dünyasına altın harflerle yazdırmaya devam ediyor. Daha fazla bilgiler için bizi takip edip abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.